Merhabalar, Şok Marketlere birbirinden kullanışlı kırtasiye setleri geldi. Gelin birlikte inceleyelim. Pritt marka boya kalemi 12'li 119 lira. Yine Pritt marka silgi ikili 29 lira 95 kuruş. 49 lira 95 kuruşa Pritt marka onlu renkli silgi. Pritt marka mum boya 12'li standart renkler 139 lira. Yine Pritt marka parmak boyası altılı 119 lira. Pritt marka 12'li sulu boya bu şekilde büyük boy 99 lira 95 kuruş. Pritt marka pastel boya 12 renk 99 lira 95 kuruş. Lektör marka keçeli kalem. Bunun fiyatı yazmıyordu burada. Dörtlü oyun hamuru seti var. Pritt marka. Kırmızı, yeşil, sarı ve mavi renklerden oluşuyor. 139 lira. Dörtlü 100 gram tanesi. Mataralar var 50 lira. Bu şekilde hem erkek hem kızlar için renkleri de var. Bu şekilde yine ayrıca mataralar var. Bunlar da aynı fiyat 50 lira. Kızlar ve erkekler için farklı desenleri mevcut. Matara var 249 lira bu şekilde. Stitch marka lisanslı 199 lira çelik mataralar var. Farklı desenler de var. 169 liraya ayrıca böyle bir matara çeşidi var. Defterler var farklı fiyatlarda ve yapraklar çizgili, kareli, büyük boy, küçük boy olacak şekilde 59 liraya, 32 liraya, 19 liraya farklı seçeneklerde. Beslenme kabı var. Bir tanesi böyle şekilde sarı hamburger şeklinde 39 lira 95 kuruşa kare başka bir beslenme kutusu var. Bölmeli. Verstel kalem var 29.95 07 uçlu tiz çıtlı farklı renklerde kızlar ve erkekler için alternatifleri bulunuyor, seçenekleri bulunuyor. Bu şekilde kahramanlardan oluşan bir okul çantası var erkekler için. Marvel demiş üzerinde. 599 lira ve böyle Stitch marka, Stitch desenli kızlar için tatlış bir çanta var. Aynı şekilde iki gözlü oluşuyor. Yanlarında da matara ve su koymak için yerleri var, bölmeleri var. Bu da 599 lira. 29.95'e böyle bir çöp kutusu, kalemlik, nasıl kullanılmak isterse masasına böyle şirin bir şey var. Kalem kutular var erkekler ve kızlar için. Bir tanesi böyle yine çantanın takımı olarak bir kalem kutu 149 lira. Aynı şekilde kızlar için de var kalem kutumuz bu şekilde Stitch desenli. Bunda yine çantaya takım haline geliyor. Peluş 75 liraya da aynı şey ayrıyetten bu şekilde peluş çantalar da var.
Boyama önlüğü kızlar ve erkekler için var. Abaküslü tahta var 99 lira 95 kuruşa bu şekilde. Üstünde saat var, hayvancıklar var, kalem var. Arkasında çarpım tablosu ve şekiller var. İlk öğrenim için gayet ideal. 99 lira 95 kuruş fiyatı. Rotring sınav kalemi var. Kalem tıraş ve silgili ikili 29.90 59.95. Kırmızı kopya kalemi var. Bu şekilde 39.95 üçlü. İkili kalem var bu şekilde kurşun kalem. İçinde kalem tıraş ve silgisi var. 54.95. Kırmızı kalem var altılı 23 lira 50 kuruş. Silgi var 29.95. Rotring marka siyah bir şekilde. Uçlar var 24 lira. Rotring kalemler var kız erkek 159 lira uçlu. Renkli kırmızı, siyah ve mavi tükenmez kalemler 49.95. Şimdi jel boyalar var 54.95 jel kalemler. Dörtlü Faber-Castell kalemler var. Bu şekilde silgisi var içerisinde iki tane 79 lira 95 kuruş. Kalem tıraşlar var. 59.95 galiba onun fiyatı da. Bu şekilde renkli fosforlu kalemler var. Birazdan bütün hepsinin fiyatlarını detaylı görebileceğiz. Fosforlu kalem 29.95. Bu şekilde silgi var. Dörtlü 24.95 Ledcor marka. Bu şekilde dörtlü tükenmez kalemler var. Ataçlar var. Bu şekilde küçük küçük kutu halinde. Uzay mekiği şeklinde iki tane farklı kalem için kalem tıraşlar var. Bu şekilde kağıtlar, süsler, postitler var. Yapışkanlı, kare, renkli. İkili kalem tıraşlar var. Renkleri mevcut. Bantlar var aynı şekilde. Yumurtlayan kalemler var farklı desenlerde. Kız ve erkek çocuklar için. Yapışkan kağıtlar var, not kağıtları. Tahta kalemleri var farklı renklerde. Fiyatlar da bu şekilde yakından göstermek istiyorum. Bu şekilde tahta kalemleri var üçlü. 19.95. Redcore marka pastel boya var. 12'li. 19.95. Keçeli kalem var 99.95. Redcore marka. Abaküs var 79.95. Bantlar. Üçlü bant 12.95. Gördüğünüz gibi postitler 19.95. Ataç seti 27.95. Büyük boy 4, Ledcor 24. Böyle fiyatları yakından göstermek istiyorum. Çünkü karışık olduğu için hepsinin yerini tam olarak bulmak zorlaşabiliyor. Böyle tek tek bakınca yakından daha iyi biliniyor neredeki hangisinin ne olduğu. Fiyatlar bu şekilde. Size de yakından göstermek istedim.
Böyle şeffaf dosya var. 50'li şeffaf dosya 29,95. Etiketler var. Çizim setleri var. Farklı desenlerde, farklı renklerde. Bunlar da gayet güzel ve kullanışlı. Çizim seti 49,95. Sulu boya malzemeleri var, fırçalar var, etiketler var. Bunlar da aynı şekilde sulu boya kabı da 34,95 var. Sulu boya kabı var. Bu şekilde. Farklı renklerde 19,95. Lastik seti var 52,95. Bugün sizlerle şok marketlerdeki kırtasiye setlerini inceledik. Umarım faydalı olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.